Drone mu alacaktım? Böyle istediğiniz eğer şeyse hani kilitlenebiliyorsa falan.
Aşağıya nasıl inecek?
Merdivenler var.
Var mı merdiven?
Biz kalabalığız aşağıda.
Ha, öyle mi?
Tamam. Geldik geldik. Dikkat edin şuraya, biraz sallanıyor burası. Tamam. Şuraya dikkat edin. Ah, tamam tamam. Tamam. Şimdi şu kenara alalım.
Tamam o zaman.
Ha, merhale merhale, tamam mı?
Destek şuradan destek var. Hüseyin abi tut aşağıdan.
Çok dikkatli bir şekilde merhale merhale.
Bize sağlam ışık tutmanız lazım,
Tamam.
Tamam.
hiç göremiyoruz. Geç öne, geç öne.
Sıkıntı yok.
Tamam.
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 Bak sallıyor.
Şimdi gel 5 metre şey arkadaşlar.
Çok kaldırma Murat. Ramazan.
Kaldırmıyorum. Ben kaldırmıyorum şu an.
Arkadaşlar 5 metre serbest gel.
Yavaş yavaş. Burası çok tehlikeli, dikkat etmemiz lazım.
Aynen, burası çok kötü ya. Şimdi iki kişi taşımamız lazım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bak şuraya kadar gelin.
Abi tut az, tut az.
Sedyeyi kullanacak birisi.
Önüme al onu. Önüme al.
Tutuverdi o ayağı falan Çok güzel
Yavaş yavaş.
Çok güzel, çok yavaş.
beyler. Çok güzel. Sakin beyler. Sakin. Bravo beyler.
Yavaş yavaş.
Bravo gel. Ramazan gel.
Bırak beni, bırak beni.
Gel gel gel. Kayacak dur bekle bekle bekle.
İtelim dur.
Bekle.
İtmede daha çok zorlanıyor.
Tut. Aynen bekle. Murat kay. Gidemiyorum bu taraftan.
Pek sağlam değil şunlar da o yüzden hani.
Çık abi, çık abi.
Yavaş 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 yavaş.
Gel.
Aman abi.
Devraldık, ön tarafı devraldık.
Bu şekilde doğru.
AFAD işi profesyonel. Biz
Biz biraz aşağı indireceğiz bu baş taraftan.
Evet, biz
Siz biraz yukarı
Yukarıya kaldıracağız.
kaldırmamız lazım kaymaması için.
kaldıracaksınız.
Tamam.
Ben tutunamıyorum.
Kaldırdım.
Yavaş yavaş.
Burası dikkat etmemiz lazım bak.
Bir saniye, bir saniye.
Tamam, ben de sakin.
Tamam.
Alabiliyor musun?
Tamam.
Abi istersen bana bırak, sen çık.
Hadi görüşürüz.
Haydi bismillah.
Yavaş yavaş.
Aman dikkat, aman dikkat.
Yavaş acele.
Yandan alabiliyor musun? Şuradan.
Dikkat, dikkat arkadaş.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Yavaş yavaş.
Gel abi.
Çok devam tamam.
Araç gitti mi oradan?
Sen
Tamam, arada bir değiş, değiş.
Aynı anda kaldır.
Tamam.
Tekerlekten tam böyle. Biraz daha sağ. Ay biraz daha sağ.
Şunu basacağım.
Biraz daha sağ olmadı.
Bir saniye.
Biraz daha sağ.
Ayarlayacağım ben sana.
Tamam.
Doktor var mı şimdi?
Bakacağız şimdi.
Başkan şu el fenerlerini abi alalım ya bizim.
Bakalım.
Devam ediyor.